Feyyaz Uçar bugün de konuşmuş. Hakemler hakkında konuşmuş arkadaşlar. Hakemlerin sayesinde bugün Sivasspor'a 1-0 yenilmişler. Her hafta 4-5 atıyordu ya Beşiktaş. Bu hafta işte hakemler önünü kesmiş. Bak bak bak. 69 yaşındaki büyük teknik direktörleri her hafta 4-5 attırıyordu takıma. Emekliliğini burada yaşamak için, eşek yüküyle para kazanmak için ülkesinden dışarıda hiçbir başarısı olmayan, Ronaldo yanında değilken hiçbir başarı elde etmemiş adamı büyük teknik adam diye alıp getirdiler. Nasıl bir sözleşme yaptılar Allah bilir. Yarın kovacaklar mecburen birkaç zaman sonra ve o da diyecek ki işte yardımcılarımın paralarını verin, ben istemem, lanet olsun bilmem ne, bu ayaklar yaparlar hep. Sırtına yükleyecek Noel Baba'nın şey gibi, çuvalı gibi paracıkları alıp gidecek. O dönemde Feyyaz'a soruyorlar. Birinci konuşması da oydu. Teknik direktör adayları filan. Evet diyor, başkanımız birkaç teknik direktör adayıyla konuştu diyor. Ya sen necisin Feyyaz? Yani sen konuşamayacaksan orada teknik direktör adaylarıyla sen görüşmeyeceksen futbol şubesi sorumlusu niye oldun yani? Ben olsam ben de bırakırım başkana yani. Sen niye girdin o yönetime? Rıza'yı kovdular. Giderken Rıza dedi ki Feyyaz'ı ve Samet'i bekledim, açıklamayı birlikte yapalım, güzel ayrılayım diye de gelmediler dedi ya. Rıza abilerinin veda görüşmesine, konuşmasına katılmamışlar. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.